Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Chevrolet Captiva marka bir aracın e, test sürüşünü yapıyorum şu an. Aracımı yaptım, bitirdim arkadaşlar. Aracımız adaşım olan Uğur Bey'in.
Evet.
E, ne arızası vardı kendisi söylesin.
Araç böyle durdum. Tekrar hareket ettiğim zaman beş metre gitti, stop etti. Bir daha da çalışmadı.
Kon-
Onlarca ustaya gönderdiler beni. Dediler triyer kopmuş, V kayışı kopmuş, şarj dinamosu bozulmuş, marş motoru bozulmuş. Hepsinin testini yaptık. Arabada bir problem çıkmadı. Ellerine sağlık, Uğur Ustam teşhisi koydu. Aracı tedavi etti. Şimdi de testine çıkıyoruz.
Şimdi ben ne yaptığıma geleyim arkadaşlar. Bu araca daha önce bir yazılım atılmış arkadaşlar. Bu araca yazılım atıldığı için arıza kaydı kesinlikle çıkmıyordu. Ben deneme yanılma yöntemiyle arabanın A'dan Z'ye her yerini söktüm arkadaşlar. Son olarak beyin kalmıştı. Zaten ilk şüphelendiğim şey oydu. Ama sona bıraktım ben onu. Beyni söktüm arkadaşlar. E D C on altı C otuz yedi beyin var bu araçta. Bosch marka. İçinde tricore işlemci var. Aşırı yüklenmeden dolayı e, artık bu arabaya daha önce sanırsam bir de siz D'de arabayı ittirdim demiştiniz ya.
Evet, boştayken.
Araçta, araçta oluşan kısa devreden dolayı normalde o D'deyken gitmezdi. Ne olduysa artık gitti.
Hı hı.
Bir şekilde yakmış beyni arkadaşlar. Bunun bende normalde beyni yoktu arkadaşlar. İnternette biraz araştırdım. Yabancı internet sitelerine ben çok biliyorsunuz eski videolarımda da hep bahsederim. Çok dolaşır ederim. B M W'nin bir beyninin işlemcisiyle kodları vesairelere her şey aynıydı. Taktım. Beyni yeniden programladım. Uğur abimiz bu araca daha önce e, e, nasıl diyeyim e, E G R artı Stage bir yazılımı yapmıştı.
Evet.
Şimdi ben orijinal yazılımını attım. Orijinal yazılımına kendi çapımda biraz e, modifikasyon yaptım. Aslında kendini sürmesinde daha fayda var da ben şu an köy yolundayım. Havada yağmur yağıyor. Zaten geçenlerde izlediğiniz mi haberlerde Rize'de bir sel felaketi olmuştu.
O köydeyiz.
Şimdi o köydeyiz. Oraları da geziyoruz ve bugün de hava çok kötü. Yağmur bir yağıyor bir duruyor, bir yağıyor bir duruyor. Yavaş gidiyoruz. Beynimizin parçasını taktıktan sonra Kitak marka e, bir ara cihazımız var arkadaşlar. Kitak'la programlama işlemini yaptım. Kilometre bilgileri farklı bir entegrede kayıtlı olduğu için onunla ilgili bir sorun yaşamadım. E, yazılımını da e, Urfa'dan e, Poyraz Aydın abimiz var. Bana bir arşiv göndermişti. Allah razı olsun o arşivi. Gerçi parasıyla aldık.
O arşiv sayesinde, o arşivin içinde e, Rus bir arkadaşımızın e, ya aldığı yedekten bu aracın beynini programladık, çalıştırdık. Şimdi mis gibi gidiyoruz. Aracımızda ne şarj dinamosu ne vesaire kıvır zıvır sayıyorlar işte. Öyle bir şey yokmuş. Şimdi aracımı ben Uğur abime teslim edeceğim. Bu arada ben de uykusuz kalacağım için ya, her videomda sigara içerdim arkadaşlar. Arkadaşlar benden muzdarip oluyor. Neden hep sigara içiyorsun diye. Bugün enerji içeceği içiyorum. Sabaha kadar çalışacağım.
Haydi bakalım.
Dükkanda bir araba daha bekliyor beni.
Pauza basıp git. İngilizce masaj.
Bir surat yap. Emniyet kemerini ben arkadan takayım. Sevmiyorum.
Buradan sağdan mı devam edelim?
Suda iç. Sağdan git. Güney suya doğru çık abi. Güney suyu da videodaki arkadaşlara göstermiş olan. Ben hep gerçi gösteriyorum ama. Nasıl?
Güzel.
Eski seriliği devam değil mi?
Keyfinde gidiyor.
He?
Keyfinde gidiyor.
Aynen.
Otomatik destek.
Aman suya kapılma abi. Ben kendi sürmediğim arabadan korkarım yani. Kendim süreyim, hızlı gideyim, fark etmez.
E, ben de yabana atma, ben de offroad şoförüyüm.
Ee, yani o da doğrudur.
Yani sen, sen bilirsin belki o arabaları. Ben C C beşlerle yarışlara girerdim.
Bilirim. Şereko dört çarpı dörtler falan çok tamire geliyor bana.
Ben C C beş kullanıcısıyım.
Ardeşen tarafındaki offroad arkadaşlar var. Onlar sürekli araçlarını getiriyorlar.
Uğur kayıt devam ediyor.
Evet, edecek tabii ki. Video artık dükkana gidene kadar devam.
Şimdi
Gerçi
ben bu bölgede yabancıyım.
yaptığımız işlemleri göstermeme gerek yok. Zaten o işlemleri gösterirsem aynen ileriden soldan dönelim.
Önümüzde kavşak var, oradan dönebilirsin.
Ben bu bölgede yabancıyım. Arabam bayramın birinci günü arıza verdi.
Bayramın birinci günü beni aramış olsaydın ben birinci günü de çözerdim abi.
Yani şimdi sıkıntımız şu. Arabayla biz kaldık dağın başında.
Bir sürü çekici parası verdim.
Kimseyi tanımıyoruz, etmiyoruz. Çevreye yabancıyız.
Niye yukarıda buralısın ama?
Güneşin içine doğru gitmeyeyim ben.
Buradan dönebilirsin abi.
Ha buradan dön geri.
Burası Cumhurbaşkanımızın memleketi. Onu da söyleyelim değil mi?
Evet, evet, evet. Bakın şöyle Güneysu.
Bugün de buradaydı.
Şu an
Cuma namazını ilerideki camide eda etti.
Çek onu ha. Ha öyle çek onu. Tamam geç.
Arkadaşlar sizin de aracınız elektronik olarak bakın. Sadece beyin yapmıyorum ben. Kablonun geldiği her şeyi tamir ediyorum. Bana çoğunluklu olarak hep şehir dışından gelirler. YouTube kanalımdan kim ne sorarsa sorsun kesinlikle cevap vermemezlik yapmam. Eğer müsaitsem. Bazı insanlar üst üste beni defalarca arıyorlar, müsait olamıyorum. Bakın ben gece üçlere dörtlere kadar çalışıyorum. Ramazan abim, e, babamın amcasının çocuğu, amcam sayılır kendisi. O da bilir ne kadar saatlere kadar çalıştığımı. Yeter ki ben bir söz vereyim, o sözde dururum arkadaşlar. Şimdiye kadar yapamadığım arıza olmadı. Yapamadım değil. Adam ya fiyatı kabul etmedi ya adamın hareketleri benim hoşuma gitmedi. Arabasını bilerek yapmamışımdır. Bunu açık ve net bir şekilde söylüyorum. Çünkü bazı araç insanların arabasını yapıyorsun, adamla akraba çıkıyorsun.
Uğur abi kavşaktan dön ha.
Çarşıya gideceğiz.
Burada yok yok devam, devam. Beni dükkana bırak, eve bırakacaksınız da dükkana bırakacağız. Beni böyle mi bırakacaksınız ya?
Ha ne pardon şey ben
Önce bir çarşıya gidelim.
Gidelim, fark etmez.
Zincirli'ye geldik sandım ya.
Hele bir çarşıya inelim de.
Daha şey
Şimdi
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
daha pekmezlideyiz.
senin kanalına herkes abone olur.
Hayal Teknik Oto. Yerimiz Rize'de. Google'a konumumuzu yazabilirsiniz. Direkt gelebilirsiniz arkadaşlar. Evet, sen bir şey söylüyordun abi.
Bir, ben ben e, Facebook'ta çok güzel bir grubumuz var. Captiva Club diye. Oradan arkadaşlar çok büyük destek sağladılar bize.
Evet, bugün gördüm, ben şahit oldum.
Yönlendirmede, yardımcı olmada. Sen de gördün, insanlar çıkıp çıkıp yanımıza geldiler. Ben şunu söyleyeyim, burada ben usta aradım. Fakat çok bir usta bulamadım.
Şimdi ben İstanbul'dan gelirken memleketime faydalı olayım. Hep.
Benden sonra gelen dört araç vardı. Hepsinin arızasını bulması maksimum beş dakikayı bulmuyor.
Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bana gelen araçların arızalarını kimse kolay kolay bulamıyor. Bazı insanlar diyor ki yok cihaza bağladın, yok şöyle ettin, ne ettin falan filan. Madem bir şey yapmayacaktın, bana niye geliyorsun arkadaşım, gelme. Ben sana nokta atışı arızayı söylüyorum.
Bugün gördüğümüz Volkswagen Touareg.
Aynen, aynen öyle. Bakın arkadaşlar,
Vatandaş
Buradaki ev sizin ev mi?
Trabzon'da bir yere gitmiş.
Burada.
Bu arabada hiçbir arıza yok demiş.
Yok, kayınpederin. Ha, o da kayınpederin ha.
Arabada toplam dört adet arıza var.
Bunun kayınpederiyle benim kayınpeder aynı. Sen nerelisin?
Turbo şarj arızalı.
Ben Aron'dan.
Ee, onun haricinde
Ha sen buralısın. Ha, ben buralı.
katalizör dolu.
katalizörü arızalı.
Map'ta problem var.
Map sensörü arızalı. Vestaz işlem görmüyor. Araç gitmiyor. bir dört. Dedim ki arkadaş abiye. Abicim sen bu arabayla hiç yola çıkma. Telefonla oğluyla görüştürdü.
Çocuk nereli? Urfa'da.
Silebilir misiniz vesaire falan filan dedi.
Aslen Sivaslı. Ha. Orada görevde şu an.
Biz silmedik tabi. Arabayı yaptıracaksın dedik.
Öyle gittiler. Bakalım e, salı günü başka bir arabasının şarj dinamosu arızalıymış. Salı günü geldiğinde o aracını yapacağız. Müsait olduğunda da o Volkswagen Touran'dı değil mi? Tur Turan, Turan neyse işte.
Sonra. Ya şaşırtıcı şey şu.
Pek sevdiğim bir araba değil geçti.
Sahibi de diyor ki ben buna diyor sürekli su ilave ediyorum.
Buraya, buraya
Ya bir düşün de niye su
Evet.
gezmeye gelince mi kaldı başı?
ilave ediyor?
Aynen öyle.
Gezmeye geldim kaldı başını. Nereye gidiyorsunuz?
Bayrama yok yok şeydi.
Kilo Dağı'na mı gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Bu Ruslar bizim rica...
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu biraz dondurduk. Şöyle sağdan gireceksin abi, geçiyorsun.
Buradan mı?
Evet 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 bak içeride bankamatik, sağa gireceğim tekrar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese saygılar, selamlar diyorum. Allah'a emanet olun. Beğen tuşuna basın arkadaşlar. Bu videomuz biraz farklı oldu diğerlerinden. Seyir halindeyken. Daha çok ben araç başında tamir yaparken e, çekerdim videoları. Ama ve lakin bu öyle olmadı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.